Efendim, <laughs> herkese merhaba. Tekrar birlikteyiz, tekrar karşınızdayım. Ee, ben Bahar Yıldırım. Pertevniyal Lisesinden Yetişenler Derneği olarak e, yine karşınızdayız. Bildiğiniz gibi e, bundan sonra her cumartesi günü saat altıda e, sizlerin karşınızda olacağız. Bu hafta Orhan Ançel konuğumuz olacak. O çok sevdiğimiz müzik hocamız bugün bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz. Evet.
Geldi mi görüntü?
Geldi.
Ha, eyvallah. Teşekkür ederim.
Size göre geldi. <laughs>
Eyvallah.
Hocam nasılsınız?
Gayet iyi. Emin ol şu ana kadar o kadar rahattım ki öyle güzel e, ifadelerle, öyle güzel iltifatlarla sağ olun bize bahşettiniz ki topluma. Emin ol şu anda var ya bayağı bir e, heyecan e, fırtınası yaşıyorum.
Hocam yemin ediyorum gümbür gümbür.
Ve çok da mutlu oldum. Bu heyecanımın da sebebi sizlersiniz. Böyle karşımda gülen bir yüz, tatlı bir ifade ve mükemmel bir insan olması da heyecanımı kat ve kat artırıyor. Çok teşekkür ediyorum ve tüm dinleyenlerimize, tüm izleyenlerimize huzurlu, mutlu, sağlıklı, sıhhatli, böyle en iyi şekilde gönüllerince bir mutlu ömür ve hayat diliyorum.
Hocam zaten heyecanlıydım. Şimdi bu güzel sözlerinizden sonra ben bu yayını nasıl götüreceğim bilemiyorum. Gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz, iyi ki şu anda karşılıklı oturuyoruz, konuşuyoruz. Hocam öğrencilerinize ne söylemek istersiniz? Bakın onlar yazıyorlar. Hocam özledik, iyi ki geldiniz, merhaba falan. Siz neler söylemek istersiniz peki?
Onlara ben e, her zaman derste de söylediğim gibi ama artık şu anda okul platformu değil. Zaten e, bir insan haddini, hududunu, hukukunu bilirse huzuru bulur. Dolayısıyla biz burada artık öğretmenlik değil de bir dostane sohbet. Hani bir ifade vardır ya, et tekrar ahsen velev kâne yüz seksen diye.
Evet.
Biz burada anlattıklarımızı bir tekrar edeceğiz. Çünkü e, insan hafızası unutmakla e, mükelleftir. Dolayısıyla biz onlara bir şeyler hatırlatmaya çalışacağız. Ama tabii karınca kararınca haddimizi ve ölçümüzü bilerek onlardan gelen isteklerde benim başım, gözüm üzeri ve istekler soruyu sorup istekleri cevabı benden rahatla alabilirler.
Ee, hocam e, çok teşekkür ediyoruz.
Ben onlara bir taneler var olasınız.
Evet, bugün bugün rekor olacak deniyor katılımcı sayısında. <laughs>
Vallahi şimdi <clears throat> çok teşekkür ediyorum ama hakikaten şöyle ki ben bunun dönütlerini ben Pertevniyal'den iki bin beşte ayrıldım.
Evet.
Ama bedenen, ruhen hayatımız, varımız, her şeyimiz orada. Ki zaten biraz sonra kısa bir biyografi yaptığımızda da onlardan kısaca bir bahsedeceğiz nasip olursa. E, Pertevniyal Bir ayrıcalık diyorsunuz ya.
Evet.
Pertevniyal bir ayrıcalık. Ben de Pertevniyalli olmak bir şereftir diyorum.
Evet.
Dolayısıyla bu şereften yağ olduğum için, şeref yağ olduğum için de kendimi ziyadesiyle mutlu addediyorum. Onun için öğrencilere bir şey demeye gerek yok.
Hocam,
Hepsi zaten kendini maşallah. E, ben ki zaten Pertevniyal Lisesi'nde hiçbir zaman lise demedim. Üniversite lise dedim.
evet.
Dolayısıyla öğrencilerimiz hakikaten bir üniversiteli gibi orada sanki e, lise düzeyi değil de akademik bir düzeymiş gibi. Öğretmen arkadaşlarım da aynı şekilde bir akademisyen gibi öğretmenliğin vasıflarının üstünde maharet ve gayretleriyle. Dolayısıyla onlar bu tezgahtan geçtikten sonra o rahle tedrisattan geçenlerin hepsi aklı selim, mükemmel, dört dörtlük hakikaten can dostu, gönül dostu oluyor.
Hocam e, siz e, çok sevdiğimiz hocalarımızdan birisisiniz ve ben şunu da çok duydum. Ya Orhan Hoca bir tanedir, Orhan Hoca süperdir falan ama hiç dersime girmedi. Yani dersinize girmediğiniz öğrencilerde bile böyle bir hayranlık uyandırmışsınız. Bunu nasıl başardınız? Bu aranızdaki kuvvetli bağı neye bağlıyorsunuz? Nasıl kurabildiniz?
Şimdi e, bir defa bir insan mesleğini sevecek. Ora bir aile, ailenin içerisindeki bütün fertler birbiriyle kan bağı değil, can bağıyla bağlıdır. Dolayısıyla dersine girip girmemen, oradakilerin hepsi benim e, dert edindiğim, hepsi benim hakikaten sorunlarıyla, sıkıntılarıyla, sevinçleriyle hemhal olduğum çok büyük değerler. Bunlar böyle olunca ister istemez öteki de geliyor, belki de geliyor ve biz hakikaten e, bir de sanatı seviyoruz. Sanatın çok güzel bir cazibesi var. Şimdi ben dünyanın en iyi matematik öğretmeni olabilirim. Ama buluşacağım kişilerin çoğu matematik zümresiyle, fen zümresiyle.
Evet.
Onun için ben bu e, bağlamda şunu da ifade etmek istiyorum.
Evet.
E, insanları sanata yönetmek zorundayız.
Evet.
Sanat olduğu zaman dünyayla entegrasyonunuz çok çabuk oluyor ve çok mükemmel oluyor ve kalıcı oluyor. O zaman bağlı kalmıyorsunuz, sadık kalıyorsunuz. Hayata da böyle. Pertevniyal'e biz bağlı değiliz. Pertevniyal'e sadık. Çünkü bağlanmak öyle bir ifadedir ki yerinden kıpırdayamazsınız. Bağlanırsınız kalır.
Bir zorunluluk var.
Ama sadık kalırsınız, dünyaya yayılırsınız.
Evet. Hı hı.
Dünyaya yayıldığı, yayıldığı süre içerisinde de o sadakat dünyanın her yerinde kendini gösteriyor. İşte biz bu düşünceyle, bu felsefeyle bütün öğrencilerimizi hep bir çatı altında topladık ve kucağımıza aldık. Şimdi dediğim gibi biraz evvel ben iyi bir matematik, iyi bir kimya öğretmeni olsaydım buluşacağım kesinlikle belliydi. Ama sanatla iştigal ettiğim için ben ister istemez dünyada belki çoğu insanın rüyasında göremeyeceği insanlarla biz aynı sahneleri paylaştık.
Evet.
Aynı güzellikleri yaşadık ve bu güzelliklerde ister istemez öğrencilerle bizim aramızda mükemmel bir pozitif diyalog ve güzel bir birlik beraberlik yarattık. Empati yaptık. Ben öğrenciyken diyerekten başladım hep hayata. Dolayısıyla e, toplum içerisinde onlarla beraber biz mükemmel bir e, diyalog kurduk. Ki zaman içerisinde yine bunlardan da ufak ufak bahsedeceğiz.
Ben hocam e, şey sormak istiyorum. Mesela lise tercihi yapacak olan öğrencilere siz Pertevniyal Lisesi'ni neden e, tercih etmelerini e, söylersiniz? Neden Pertevniyal Lisesi'ni tercih etsinler? Mesela bu noktada neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi e, ben e, şunun için isterim. Bir defa Pertevniyal e, sadece öğrenciye değil, öğretmene de bir okuldur. Biraz evvel bahsettiğim gibi öğrenci buraya gelirken eğer boş kalmasını istemiyorsa, bir, şimdi şu anda haksızlık edemem. Bulunduğum bir okul, görev yaptığım bir okul var ki yine biraz sonra yine bahsedeceğiz inşallah. Bu okulların içerisindeki öğretmenler hakikaten donanımlı, hakikaten bilim, bilgili ve bu işin erbabı insanlar. Yani e, siyaseten değil de liyakaten eğitimini yapan insanlar. <clears throat> Bu durum böyle olunca öğrenci buraya geldiği zaman, bakın biz buraya tıp doktoru olmaya gelenlerden bahsediyorum. Mühendis olanlardan, yani akademisyen olmak isteyenlerden, bilgisayar mühendisi olmak isteyenlerden bahsediyorum. Çoğu sanatsal yönde eğitimini aldılar gittiler. Bunların çoğunu ben ismen vermek istemiyorum çünkü haksızlık olur. O kadar çok ki emin ol portföyümde şöyle bir dokunduğum zaman yüzlerce öğrenci oraya müsbet ilime geliyor ve sosyal bilimle ya da güzel sanatlarla hemhal olup gidiyor. Onun için Pertevniyal öyle enteresan bir ruh, öyle enteresan bir yapı ki bir defa öğretmen donanımlı. İstediği şekilde öğrenciye yön verebiliyor ve bilgilerini aktarabiliyor. Ki zaten ben orada şunu öğrendim. Öğretmen ne demek onu öğrendim. Öğretmen anlattığını, anlattığına, anladığını anlayandır. Anladın mı?
<laughs>
Anlattığını, anlattığını, anlattığına, anladığını anlayandır.
Anlıyorum.
Yani ben öğrencinin anladığını anlarsam,
Hocam biraz kulağa karışık gelse de özünde gerçekten açıklayıcı bir ifade. Ee,
ben şöyle, bunlar kendi aforizmalar zaten. Nasip olursa bir kitap yazacağız. Aforizmalarda bunları da kullanıyoruz nasip olursa inşallah. Bunları şunun için ifade ediyorum. Biz orada öğrenciyi anladık. Anladığını da anladık. Ben anlatırım geçerim demedik.
evet, evet.
Onun için her öğretmenimiz orada hakikaten işinin erbabı olması hasebiyle öğrenci orada dop dolu yetişiyor. Yani bizden mezun olup da ben hayatta bir tane vefasız, bir tane efendime söyleyeyim gayri ahlaki hayat içerisinde olan bir öğrencimin Allah göstermesin bundan sonra da bir tane görmedim. Dolayısıyla oraya gelen öğrencilerimizin hepsi dop dolu, bilgili, yani aç. O açlığı doyuracak da karşısında bir kitle var. O kitle şu andaki inanıyorum ki eğitimci kardeşlerim de aynı ayarladı. Çünkü bir olay altın hiçbir zaman değerini kaybetmez. Pertevniyal bir altındır. O altının hiçbir zaman arada bir ayarlar kaçsa bile asla ve asla yine altın altınlığından hiçbir şey kaybetmez. Ben o kanaatteyim.
Pertevniyaliler bir de saygılıdır ya. Kendilerini en başta buradan belli ederler.
Her açıdan, her
Öyle değil mi?
Emin ol her öğrencimi seviyorum.
Evet.
Sizleri hem seviyor hem sayıyorum. Çünkü saygıyı görüyorsunuz, bizi de aynı şekilde saygıya davet ediyorsunuz. Yani yaşla ilgisi yok bu işin. Gözle ilgisi var. O gözlerinizdeki o bakışlar var ya, o kadar saygın, o kadar mükemmel, o kadar sevecen, o kadar tatlı ki yani kendinizi ele veriyor. E şimdi böyle bir güzelliğe, böyle bir anlatma ki en güzel dil vücut dilidir. Siz belki kırgın da olsanız suratınızda bir ifade tebessüm ettiğiniz diyor ya, gül ver. Gül vermiyorsan bir gülü ver demiş. Siz de hem gül veriyorsunuz hem de gül vererek bizleri mutlu ediyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir öğrenciye de e, hakikaten kalite, işinin erbabı, liyakatli öğretmenler lazım ki biz bunu orada yaşadık. Ben orada seksen birde geldim. iki bin beşe kadar görev yaptım.
Evet.
yirmi beş yıllık hayatımda da ben orada öğrencilerimden de çok şey öğrendim. Birlik olmayı, beraberlik olmayı, dayanışmayı, hele öyle güzel anılarım, öyle güzel yaşantılarım oldu ki lisede bir tane
Hocam onlara geleceğiz. Ee, şöyle sorayım ben size. Pertevniyal'le yollarınız ne zaman kesişti? Kaç yıl e, Pertevniyal'de e, müzik öğretmeni olarak çalıştınız ve e, oradaki böyle güzel anılarınızdan biraz bahsedebilir misiniz?
vallahi şerefle, memnuniyetle ama anı dediğiniz zaman o zaman benim mezun etmiş olduğum her sene iki yüz elli öğrenci mezun etmişsem kırk yılda düşünün yani on bin öğrenci yapıyor ki bu bir ilçe bir kasaba demektir. Yani ben kısa kestirme hesap yapıyorum.
<laughs>
on bin kişinin adını tek tek vererek de her biri bir anım yüzlerce vardır. Her biriyle anım vardır. Dolayısıyla buradan içerisinde aklıma gelenleri söyleyeceğim. Yoksa biri, aa hocam bize şu anımız vardı ki şu anda bile inanıyorum dinleyen arkadaşlarımın, kardeşlerimin çoğunun burada bize söyleyeceği çok güzel şeyler vardır.
Evet.
Ama dediğim gibi biz bir hatırda kalanlarımızdan birkaç tanesi anlatalım.
Evet.
Ben ilk görev yerim Adapazarı Sakarya Hendek Lisesi.
Evet.
Yani önce şundan bir bahsedeyim. Kahramanmaraş doğumluyum. Önce beni doğuran, emek veren ve yaradanıma şükrederek başlamak istiyorum ve teşekkür ederek başlamak istiyorum. Çünkü Pertevniyal öğrencilerim de dahil üzerimde çok emeğiniz var. O açıdan şimdiden peşin peşin söylerim ki hakkınızı bize helal edin. Biz sizlerin emin olun sayesinde o kibar öğrencilerim, o nazik, o zarif öğrencilerim sayesinde evimize biz imkanlarımızı götürdük.
Helal olsun hocam.
Dolayısıyla evimizin rızkını size temin edip tesis ettiğiniz için önce Allah, dolayısıyla bizim üzerimizde çok büyük haklarımız var. Onun için bütün kardeşlerim haklarını lütfen helal etsinler. Birincisi bu.
Hocam siz de helal edin. Siz de helal edin.
Helal o. Canım biz, bakın helal edecek bir şey yok. Biz görevimizi yaptık. Ama sizler Allah razı olsun bizleri üzmediniz. Bizleri ben derse girdiği zaman emin ol çocuk dersten çıkmıyordu. Hala şu anda çocuklar zil çaldı deyip gönderiyorum. Samimiyetime güvenin.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu neyle? Karşılıklı sevgi ve muhabbetle. Birbirimizi seviyoruz, hakikaten seviyoruz. Çünkü her şey e, inkar olur da göz inkar olmaz. Gelelim sadede.
Evet, anılara.
E, Anlatacağım bir yerde, Pertevniyal'de bir gün şöyle bir olay var. Ben bir istek üzere, ben dua üzeri geldim oraya. Nasıl ki? E, şuna ister inanın, ister inanmayın. Sizin kalbiniz halisse, işiniz dürüstse, ki zaten şunu söylüyorum, her zaman yavrularıma da bunu söylüyorum. Aşınıza, eşinize, işinize haram karıştırmayın.
Evet.
Bunları karıştırırsanız hayatın her evresinde başarı sizi kovalıyor. Yani başarılı olmak için çaba sarf etmeyin lütfen. İşinizi hakkıyla yapın, layıkıyla yapın, tıkır tıkır başarı geliyor zaten. Çünkü toplum başarıya muhtaç. Başarılı insanlara aç.
Evet.
Biz bir gün işte Hendek'te çok güzel bir diyalogumuz oldu. Hendek benim ilk göz ağrım. Orada benim çıraklık ve kalfalık dönemim.
Evet.
Pertevniyal'de ustalık dönemim. Ben ustalığımı Pertevniyal'de pekiştirdim. Allah razı olsun sizlerden. Şimdi e, Hendek benim için apayrı bir dünyaydı. Mesleğe orada başlamam hasebiyle çok güzel dostluklar edindik. Yani emin olun oradaki halkla iç içeydik. Bırakın öğrencileri. O kadar güzel bir diyalog oluşturduk ki bir gün öyle öğretmenlerimizle de şunu yapıyorduk. İstanbul yakın olması sebebiyle pek gidip gelemiyor, şey edemiyor, yani buraya gelemeyiz diye tayin mayını çıkacak ya.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Bunu bir defa da burada anlatıyorum. Ee, arkadaşlarla bir araba ayarladık, minibüs. Öğretmen genç kardeşlerim vardı. Altı öğretmen beraber gitmişti oraya. O altı öğretmenle beraber, diğer öğretmenlerle beraber bir olduk. Oradaki yani e, Fatih Daire'de çıkalım dedik. Ne yaptık? Her hafta sonu hemen hemen on beş günde bir İstanbul'a geldik. İstanbul'a geldiğimizde hep geziyorduk ki bir gün Pertevniyal Lisesi önünden geçiyorum. Acaba dedim burada görev bize nasip olacak mı dedim. Ve üç ay sonra nasip oldu.
Aa.
Emin oldum. Ben aynı bu düşünceyle geçtim oradan ve üstelik direkt geldim ve arkadaşlar emin olun oraya geldiğimde de çok güzel bir ortam. Çünkü dediğim gibi acemiliğimi, yani daha doğrusu çıraklığımı ve kalfalığımı o Hendek'teki tüm kardeşlerime yerden göğe Allah razı olsun.
Evet. Evet.
Beni bekardık üstelik o zamanlarda. Oradan da eşimizi aldık geldik Allah'a çok şükür. Ee, emin ol e, önce beğendiğim, sonra sevdiğim, şu anda aşık olup da sonsuz bir e, duyguyla bağlandığım bir e, eşe sahip.
Evet.
O bana Hendek'imin hediyesi. Dolayısıyla Hendek benim için ilk göz ağrım. Çok sevdiğim ve unutamadığım bir bölge. Ve o duadan sonra Pertevniyal'e çıktık geldik biz. Ta eşimden tayinimi istedim ve eşim bankacı benim, bu arada emekli bankacı. Buraya geldiğinde biz direkt Pertevniyal Lisesi'ne, o zaman nokta tayini vardı. Depo tayini var. Depo tayininden sonra nokta tayini oraya geldik ve iyi ki de gelmişim. Öğretmenler şahane. Öğretmenler şahane. Ve işte burada bu öğretmenlerle o kadar güzel diyaloglar oluşturduk ki, o kadar güzel birlik beraberlik oluşturduk ki, yani böyle bir e, cenneti bana burada yaşattılar. Şimdi hep şunu söylüyorum. Şansımdan da iyi okullarda görev yaptım hamdolsun. Birincisi işte dediğim gibi Hendek. Daha sonra Pertevniyal. Ondan sonra iki bin beşte ayrıldım. Atikali'de biraz müdürlük yaptım. Ondan sonra Otakçılar İlköğretim Okulu'nda, o da benim ilk göz ağrım. O da benim canım bağım. Oradaki arkadaşlarımla da hepsi benim bir tanem. Ee, oradan geçtik benim Dede Korkut'a. Yani adı gibi böyle vefalı, vefakar, can dostlarının haslarını orada edindim. Tıpkı Ortakçılar'da edindiğim gibi.
Orada da güzel bir idare ettikten sonra ve Allah bana iki okul yaptırmak nasip etti. Hatta iki buçuk okul yaptırmak nasip etti.
Öyle mi?
Çünkü görevinizi yaparsanız ben Otakçıların ve Dede Korkut'un yapımında bizzat yani çünkü ben şunu söylerim daima, hayatta vizyonunuz olacak.
Evet.
Misyonunuz olacak. Bir de çok iyi komisyonunuz olacak. Eğer vizyon, misyon, komisyon sağlamsa hayatta sırtınız yere gelmez. Çünkü komisyonda da sırtınızı dönmeyeceksiniz. Sırttan hançerlemeyeceksiniz. Arkasında duracaksınız ve kollayacaksınız. Biz bunu hadememizden en üst düzeydeki yani müdürle müdür muavinlerine kadar hep aynı sevgiyle yaptık. Ve arkadaşlar gittiğimiz her yerde de biz bu e, kalp genişliğiyle güzel şeyler paylaştık. Ve geldik Pertevniyal'e.
Evet.
Pertevniyal'de önce efendime söyleyeyim işte e, Rafet Bey vardı o zamanlar.
Kaç yılında?
seksen bir seksen iki. seksen bir seksen iki döneminde işte Pertevniyal'e geldim. Ve orada önce müdürüm Rafet Bey'di. Sonra biraz o şey yaptıktan sonra bir törene çıktım. Arkadaşlar törene bir girdim baktım. O bizim hani şu andaki binamızın alt bahçe, yan taraf ve bir de arkamızdaki Atatürk büstünün olduğu bölge hınca hınç dolu ve gerçekten şansım vardı benim. Hendek'te de büyük bir lisede görev yapmıştım. Oraya geldiğimde arkadaşlar öyle enteresan bir kitle, öyle enteresan bir toplu ki orayı bir defa bırakın mikrofonla susturmak, bomba atsanız susturamazsınız.
<laughs>
Yani şimdi işinde böyle şey, orada sağ olsun e, yaşıyorsa Allah selamet versin. Rafet Bey çıktı, bağırıyor, çağırıyor ama yok. Şimdi sevgi dedim ya biraz evvel. İçeriye girdim ki orada da yani ya birinci ya da ya ilk ya da efendime söyleyeyim ilk zannedersem. Çıktığımda derslere girdi çıktı tabii. O zaman rahmetli Yurdan Hanım vardı. Rahmetli Yurdan Hanım söyletiyordu. O gün de bana denk geldi. Ben onun yanında çok güzel şeyler öğrendim. Ondan Allah mekanı cennet etsin.
Rahmet eylesin.
Çok da faydalandım. Dolayısıyla oraya girdiğimde öğrencileri susturacağız ya sözde. Müdür bey sağ olsun çocuklar susun falan filan diyor ama yok. Ben bir hareket yaptım. Oraya çıktım. Oraya bir bile göre anladınız mı? Hiç konuşmadım, susun demedim. Arkadaşlar o bomba gürültü, o bomba gürültü var ya, üç saniye sürmedi, samimiyetime güvenin.
<laughs> Nasıl?
Yani orada hiç hareket, yani şimdi niye biliyor musun? Şu, çünkü çocuk sevdiğini asla satmıyor.
Ha evet.
Ve oradaki evet, zaten yani şimdi şu vardır.
Orada yumuşak olarak uyardınız yani hani susun falan. Evet.
Despot olmanız her şeyi kaybettirir.
Evet.
Despot, ben daima ilkem şudur öğretmende. Despot olma, dost ol. Dost olduğunuz zaman, ama arkadaş değil, sakın yanlış anlamayın. Arkadaş değil, öğretmen öğrenci arkadaş olmayacak.
Evet. Evet.
Anne baba öğrenci arkadaş olmayacak. Ama dost olursa, çünkü arkadaş her yerde var.
Evet.
Ama dost Gönülde var. Kalpte var, yürekte var. Onun için ben onlara hep dost dememdeki gayem bu. Hepsi benim gönlümün içerisinde. Bu vesileyle biz kaldık. Ben sıkmıyorum değil mi bu arada? Çok konuşuyorum ama
Hocam biz sizi sabaha kadar dinleriz. Sadece e, arada notlarıma falan bakıyorum. Kulağım kesinlikle sizde. Siz bizi sıkar mısınız hocam ya? Aşk olsun ya.
canım benim. Teşekkür ederim. Olursa yani programı kesebilirsin. Çünkü Allah razı olsun.
Hocam olur mu? Her hafta gelin ya. <laughs> Hatta.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Velhasıl oradaki o ilk e, sınavım beni o kadar mutlu etti ki işte beni Pertevniyal'e o bağladı. Çünkü öğrenci karşısındaki öğretmenin dilinden anlıyor. Ve tekrar söylüyorum, despot değil, dost olun.
Evet.
Dost olduğunuz zaman evet, arkadaş arkadaşı bazen satar ama dost dostu asla.
Sevgi verin.
Hani iyi günlere kötü günlere dediğimiz olay işte bu. Orada ben acemi bir öğretmen olarak, yani acemiden kastım şu, e, Pertevniyal'e yeni gelmiş bir öğretmen olarak orada tınırlamayabilirlerdi beni. Yani umursamayabilirlerdi. Emin olun iki hareket. Biri bunu yaptım, bir de tebessümle bunu yaptım.
<laughs>
Arkadaşlar yeminle söylüyorum, ondan sonra ondan sonra bir takım olaylar yaşadık ama o da güzel taraflarıydı. Orada aa dedim, ben adresimi buldum dedim. Ve hakikaten ondan sonra arkadaşlar zaten içindeki tüm cevheri de öğrencilerime atlattım. Bu arada rahmete eren çok değerli öğretmenlerimiz var. Mesude Hanım, Macide Hanım, Kahraman Sakal, efendime söyleyeyim Çetin Bey.
Aa, Allah rahmet eylesin. Evet.
Bunların hepsi Allah yerine göre razı olsun. Benim öğretmenliğimde bana çok fayda sağlayan, en azından bir tebessümleriyle. Allah uzun ömürler versin Gevher Hanım. Yine Hilmi Bey vardı.
Hocam.
O Hilmi Bey'in o mükemmelliği, zarafeti, İstanbul Beyefendiliği bize çok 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 şey kattı. Sadece tekrar söylüyorum, öğretmenler olarak bize de çok şey kazandık. Öğrencilere değil.
Evet.
Dolayısıyla biz burada çok güzel bir e, diyalog oluşturduk. Ve e, ikinci, üçüncü, beşinci yıllarında da bir de idareci teklif edildi ama ben idarecilik hiçbir zaman tasvip etmedim. Çünkü ben öğretmenim. Ben öğretmen olarak mezun oldum. Zaten burada biz hep hayatı kaybediyoruz. Ben iyi bir öğretmensem beni dosyalara mahkum etmeyin. Ama biri bila mecbur e, müdür yapınca da ya da idarecilik olunca da e, tabii ki belli bir şeyden sonra, ısrardan sonra yok diyemiyorsunuz. Ben hiçbir zaman istek vererekten müdür ya da müdür muavini olmadım.
Evet.
Ama isteyerek öğretmenliğime tekrar geri döndüm. Müdürken bıraktım. Şu anda da işte efendime söyleyeyim Dede Korkut'ta, Otakçılar'da çalıştım. Atik Ali'de çalıştım. Oradaki dostlarımla beraber çok güzel şeyler yaptık. Çünkü bir vizyon, vizyon, komisyon deyince komisyon bütün aile olarak okulun hademesinden, öğretmeninden, müdürüne ve velilerine, öğrencilerine kadar hep beraber biz taşın altına biz koyduk ve o taş e, birlik beraberlikte o kadar güzel şeyler yaptık ki hatta biz e, samimiyetime göre Dede Korkut'a geldiğimde o değerli öğretmenlerimin Birlik beraberliğiyle ve inanmalarıyla. Biz iki defa, bu tesadüf değildir. Bu bir şans değildir. Çalışmanın en iyi yerlerinde biz bu, bir özür dilerim ya, haddimi aşıyorum belki birazcık kibir gibi olur ama e, bu ekip olmanın güzelinden bahsediyorum. Şahsımın yaptığı işlerden değil.
Evet.
Lütfen lütfen istirham ediyorum.
Tabii tabii. Öyle anlıyoruz zaten hocam.
Buradaki can dostlarım, gönül dostlarım beni yanlış anlamasınlar. Buradaki arkadaşlarla o kadar güzel şeyler yaptık ve iki defa Türkiye birincisi çıkarttık. Tam notla.
Ne konuda? Ne konuda hocam?
Anadolu Sınavına girişte. Anadolu, Eyüp'teydim o zamanlar.
Evet. Hı hı.
Eyüp'te iki defa Türkiye birincisi çıkarttık ve bu ekiple sonra o okul, köhne bir okulumuz vardı.
Tebrik ederim.
Sonra mükemmel böyle bir e, üniversite ayarında bir okul yaptırdık.
Evet.
Ve şimdi bu aynı şekilde hemen Haliç'ten aşağı inerken Ortakşehir İlköğretim Okulu var. Oranın da Allah'a çok şükür e, inşası bize nasip oldu. Ve hatta inanmayanlar da vardı. Siz işinizi dürüst yaparsanız siz Allah'a inandırın yeter. O açıdan biz bu vesileyle hep çalışmalarımızı üç şey üzerine yaptık. Vizyon, misyon, komisyon. Komisyonum çok sağlamdı.
Evet.
Onlara ben hep teşekkür ediyorum, hep müteşekkirim. Şu anda da komisyondaki ekiplerim de çok iyi yerlerdedir.